Hepinizi aşk ile selamlıyorum sevgili canlar. Bugünkü konumuz Ehl-i Beyt ne demektir? Ehl-i Beyt kimlerdir? Ve öncelikle şunu demem lazım ki Alevilikte Ehl-i Beyt'i tanımayan bir insan Alevi sayılamaz. Ehl-i Beyt'i gönlünde taşımayan, hiçbir zaman dile getirmeyen bir insan bilin ki o Müslüman değildir, Alevi değildir. Ve Ehl-i Beyt'e sevgisi olmayan Alevilikten mahrum kalmıştır. Ehl-i Beytsiz Alevilik, İslam olmaz. Ehl-i Beyt kelime olarak ev halkı anlamına gelir. Ve burada Peygamber Muhammed Mustafa'nın ailesi kastedilir. Sünni kardeşlerimiz Ehl-i Beyt deyince Muhammed Mustafa'nın hanımlarını, çocuklarını ve torunlarını olduğunu söylerler. Fakat Ehl-i Beyt gerçekten kimlerdir ona bakalım. Bir rivayete göre Peygamber Muhammed Mustafa bir sabahleyin evinden çıktı. Üzerinde keçi kılından dokunmuş nakışlı bir mırtı bulunuyor. Ve Hasan geldi, onu içine aldı. Hüseyin de geldi, onu içine aldı. Daha sonra Fatıma Zehra geldi, onu da içine aldı. Ve sonunda da Ali geldi ve onu da içine aldı. Ve ondan sonra şu ayeti okudu. Ey Ehl-i Beyt! Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz etmek ister. El-Ahzab suresi 33. ayet ve Kur'an'da Şura suresi 23. ayette şöyle buyurmaktadır. De ki ya Muhammed, sizden peygamberliğim için bir ücret istemiyorum. Ancak Ehl-i Beytimi seviniz. Yine bir rivayete göre Muhammed Mustafa ile tartışan bir Yahudi'ye Muhammed Mustafa şöyle söyler. Sen aileni getir, ev halkını getir ve ben ev halkımı getireyim. Ve Allah'a yemin edelim. Kim yalan söylüyorsa Allah'ın laneti onun ailesinin üzerine ve onun üzerine olsun. Ve orada Muhammed Mustafa bu kişileri getirir. Hazreti Ali, Hazreti Fatma'yı, Hasan'ı ve Hüseyin'i getirir.
Ve neden sorarsanız, yani neden Ali? Bunun için de çok delil getirebilir. Şimdi sizlerle paylaşacağım şey tek Alevi veya Şii kaynaklarda değil, Sünni kaynaklarda da geçen bir şey. Bu demek kendini Sünni olarak adlandıran veya ben peygamberin sünnetini takip ediyorum diyenler bunu da kabul etmeleri lazımdır. Çünkü bu da peygamberin sünneti sayılır. Muhammed Mustafa Gadir Hum denilen bir su kenarına geldi. Kafile durdu ve peygamber öğlen vakti bir ağacın altında kurulan kürsüye çıkarak Hazreti Ali'yi de yanına aldı. Hazreti Ali'yi yanına alarak şunları buyurdu Müslümanlar. Ey Müslümanlar, ben ancak bir insanım. Rabbimin elçisi gelip de ona icabet etmem yakındır. Ben sizlere iki kıymetli ve ağır bir şey bırakıyorum. Onlar kıyamete kadar birbirinden ayrılmazlar. Eğer bunlara uyarsanız yolunuzdan sapıtmazsınız. Bu iki kıymetli şeylerden bir tanesi içinde nur ve doğru yol bulunan Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Diğeri de Ehl-i Beytimdir. Ve üç defa bunu tekrarlar. Ehl-i Beytimden sizi uyarıyorum. Ehl-i Beytimden sizi uyarıyorum. Ehl-i Beytimden sizi uyarıyorum demiştir. Ben müminlere öz canlarından daha evla değil miyim? Öyleyse ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Ya Rab, onu veli edenlerin velisi ol ve ona düşmanlık besleyenlere düşman ol. İşte Hazreti Muhammed Allah'ın emriyle kızını Hazreti Ali'ye vermiştir. Böylece Muhammed'in ehli beyti Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'dan devam etmiştir. Yani anlayacağımız Ehl-i Beyt bu beş nurdan oluşur. Bu beş nurda Muhammed Mustafa, Fatıma Zehra, Ali Haydar Kerrar, Hüseyin Deşti Kerbela, Hasan-ı Mücteba'dır. Ve Pençe-i Ali Aba dediğimiz insanın elindeki beş parmak da Ehl-i Beyt'i temsil eder sevgili canlar. Baş parmakla olmak üzere Hazreti Hasan, şehadet parmak Hazreti Ali'yi, orta parmak Hazreti Muhammed'i, yüzük parmağı Hazreti Fatıma Zehra'yı, küçük parmağımız Hazreti Hüseyin'i temsil eder. Ve Peygamberimiz şunu da demiştir. İçinizde Ehl-i Beyt'in durumu Hazreti Nuh'un gemisine benzer. Ona binen kurtulur, ondan uzak kalan ise batar.
Peygamberimiz Muhammed Mustafa insanları o kadar uyardığı halde ne yazık ki Ehl-i Beyt'i katlettiler ve İslam dünyası alt üst oldu. Ehl-i Beyt'e bu beş nurdan dahil olanlar var mı? Ona bir bakalım. Muhammed Mustafa Selman Farisi'ye ona demiştir ki: Ey Selman, sen benim Ehl-i Beytimdensin demiştir Selman'a. Selman Farisi de dahil olmak üzere Hazreti Muhammed, Hazreti Fatma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali, Hazreti Selman Farisi ve Hazreti Ali'den veya Hazreti Hüseyin'den gelen onun evlatları da Ehl-i Beyt'e dahildirler sevgili canlar. Ve gerçek hakiki Muhammedi İslam'ı tek ve öz yaşayan onlardı sevgili canlar. O dönemde. Onlardan başka gerçek öz İslam'ı, Muhammed Mustafa'nın getirdiği İslam'ı yaşayan başka kimseler yoktu. Herkes lanetullah Muaviye ve Yezid'in getirdiği sapkınlık içinde yaşıyordu. Yüce Allahu Teala o peygamberin ev halkından, Ehli Beytinden razı olsun ki onların sayesinde gerçek İslam'ın, Muhammedi İslam'ın ne olduğunu hala biliyoruz. Aşk ile sevgili canlar, bütün Ehli Beyt aşıklarına, Allah Muhammed Ali aşıklarına, bu yoldan giden bütün eren evliyalar yoldaşımız ola. Aşk ile sevgili canlar.